O zaman Kur'an okumak, Allahu Ekber ezanı okumak, bir de hacca gitmek yasaktı. Fevkalade yasak. Gizli okuyoruz tabi, gizli okuyoruz. Elfabe cüzünü bulamıyoruz, Kur'an-ı Kerim bulamıyoruz. Bir tane amme cüzü vardı babamda. Bir de kendi okuduğu çok eski, çok eski böyle perişan halde cildi mümkün olmayan bir Kur'an-ı Kerim babamda vardı. Kur'an-ı Kerim bulunmuyor. Bazılarından duymuşuz kitapları yaktılar şöyle, biz onu görmedik ama yasak olduğunu çok iyi biliyoruz. Kitaplar gizlenmiş, toprağa gömülmüş vesaire, böyle gayrimüsait yerlere konmuş, çıkarılmış, çürümüş vaziyette böylesil bir kitaplarda okuduk. Bir gün geldiler, kapıyı sardılar. Yenge hanım geldi, biz okuyoruz üst katta. Siz dedi güzel güzel Allah'a yalvarıyorsunuz ama jandarmalar kapıyı kesti. Kapıyı kıracaklar. Rahmetli dedi, gelsinler içeri, açın kapıyı, açın. Bizim kitaplarımız var. Kitapları ben aldım, tavana çıktım. Kitaplarla yakalanırız diye tavana çıktım. Beni tavanda da bulurlar dedim. Şimdi bu evlerde yangın bacası vardır arka tarafta, evin üstüne çıkmak için. Orayı açtım. İşte yarım metreden fazla kar var. Oraya girdim, kitaplar böyle. Adamlar geldiler, baktılar. Bekle bekle gitmiyorlar, bekle bekle gitmiyorlar. Bütün yastıkları, minderleri, yatakları söktüler. Ne aradıkları belli değil. Hiçbir şey bulamadılar. Zaten kitap arıyorlardı. Ben de onu tavana çıkarttım. Efendim orada donmaya başladım ama. Ben anlıyorum donduğumu. Böyle bir soğukluk altında yukarı geliyor, geliyor. Aklım başımda ama vücudum donuyor. Başladılar kahve içmeye kardeş. Her şey bitti. Gittiler rahmetli arkadaşlara dedi ki nerede Nur Efendi, nerede Nur Efendi? Birisi dedi ki tavana çıktı dedi. Hatta tavanı da baktı onlar. Eğer ben yukarı çıkmayaydım gene yakalıyorlardı. O sözleri biliyorum. Arkadaşlar beni aşağıya indirdiler. Sobalı içeriye girdim. Girdiğimi biliyorum, bayılmış.
Bizi şöyle motive ederdi. Yavrum bak biz işte bu yayla yollarına gittiğimizde işte şu dağlarda sabahlara kadar okurduk. Ama siz şu anda ne güzel bir bina içerisinde sobanızı yakıyoruz, böyle eğitim görüyorsunuz. Ama biz dağlarda, taşlarda sabahlara kadar ışık olmadan fenerle, löküsle, el lambasıyla okurduk, böyle ilim tahsil ettik derdi.
Dağlara çıktık okumaya, dağlara. Dağlara çıktık, çadır altında kaç sene dağlarda okuduk. Bektaş yolunda büyük yokuşun dibi denilen bir yer var. Karşı tarafta bir tepe var, kurt geçişi derler ona. Hem öte tarafa hem bir tarafa kaçma yeri var. Orada çadır kuruyoruz, orada okuyoruz. Jandarma doğudan gelirse batıya doğru kaçıyoruz. Onlar yakalıyorlar bizi. Gidiyoruz, biraz sonra gene. Ne yiyoruz, içiyoruz? Yalnız misir ekmeği. Çorba yok, ayran yok, yoğurt yok, yağ yok, tuz var. Eskiden tekneler vardı. Ağaçtan oyma tekneler. Onun içerisinde hamur yapıyoruz. Dağdaki düz taşları ateşte kızdırıyoruz. O hamur yaptığımız şeyi onun üzerine yamıyoruz. Ateşin karşısında kıpkırmızı kızarıyor, tuzlu gene. O kadar tatlı olur. Üzerine de bir maşraba su içiyoruz tabii. Beyalan Yaylası denilen buranın bir yaylası var. O Beyalan Yaylası orman içidir. Fevkalade bir ormanlık var. Oraya sığınıyoruz çünkü yol iz olmadığı için jandarma oraya gelemiyor. Yine de çevre obalarda şeylerimiz var, gözcülerimiz var. Orada kalırdık. 40 tane talebe, bir tane hoca. Çadırımız vardı orada. O çadırda yatar, kalkar, yemeğimizi yer, keşkek yerdik orada. İşte obadaki insanlar bize yoğurt getirirdi, üzerine aktarırdık ki ayranını gele yerdik. Ora biraz daha şeydi, böyle biraz daha yakındı. Orada bir yakalama tehlikesi görmedik tabii. En son oradan ayrıldık. Ayrıldıktan sonra da o obanın insanları biraz daha gelişti, nüfus kalabalaştı, biraz daha çevreyi düzelttiler. Tam 36 sene sonra gittim oraya, yol yapıldı. O çadırımızın olduğu yere vardım. Beynim döndü. Benimle orada okuyan arkadaşlardan 6 kişi kalmış, diğerleri ölmüş. 6 kişi kalmış. Çadırın yeri belli, eşilmiş yer. Ateş yakardık orman ateşlenmesin diye iki taşın arasında eşmiştik orayı. O ateşin yandığı yeri elimdeki sopayla karıştırdım. Kömürler orada. Başka bir alamet yok yani. Ve o hayatta öyle geçti. Allah o günleri daha göstermesin.